İlişkiyi baştan yaratmanın sırları. Bu video Sözümoki mutlaka bilinmesi gerekenler adlı kitaptan hazırlanmıştır. Kitabın satış linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Hayat aşık olunca güzel. Çünkü aşk, para, ev, fikir ve benzeri pek çok sorunu görünmez kılıyor. Peki ya ilişkiniz bozulursa? İşte bu bütün dengede temelini sarsıyor. Tabii ilişkinizi baştan yaratmanın sırlarını bildiğiniz sürece her şey daha eğlenceli. Elbette her ilişkide problemler yaşanır. Çözüm alanında başarılı olan çiftler ise aşklarını huzur içinde devam ettirir. Yöntemi? İletişimin gücünü unutmayın. Birlikte yaşıyorsanız tüm iletişimi kaybetmenize gerek yok demektir. Bazen cep telefonlarınızı titreşime alın ya da tamamen kapatın. Bırakın telesekreter yanıt versin. Siz kendinizi sadece partnerinizle geçireceğiniz zamana adayın. Parayı sorun etmeyin. Finansal durumunuz hakkında dürüst olmanız çok önemli. İşler iyiye gittiği gibi kötüye de sürüklenebilir. İnsanların yaşam tarzı aniden değişebilir. Para meselesine bir savaş gibi yaklaşmayın. Bir taraf tasarrufu severken diğer taraf harcamaktan hoşlanabilir. Borçlarınızı ve gelirlerinizi masaya yatırarak neler yapabileceğinizi konuşun. Ev işlerini paylaşın. Organize olmak ilişkinin temel dinamiğidir. Sadece dışarıda değil, içeride de hayatı paylaşın. Ev işlerini bir kağıda listeleyin ve işleri bölüşün. Başka çözümler varsa onları da deneyin. Biri çamaşırları hallederken diğeri toz alma işlerini çözebilir. Adil ve geçimli olduğunuz sürece istediğiniz tercihi yapabilirsiniz. Fikir ayrılıklarını avantaja çevirin. Birbirinizi çok sevseniz bile aynı kişi değilsiniz. Fikir ayrılıklarına düşmeniz gayet normal. Bunu bir yarış haline getirmeyin. Haklılık çabasına girmek asıl iletişim kaçırmanız neden olur. Yeri geldiğinde özür dilemeyi bilin. Suçlamak yerine sorular sormayı deneyin. Zor olduğu kesin ama kendinize de ona da bir şans verin. Dakik olun. Tutarlı olunması herkesin hoşuna gider. Beyaz bile olsa yalanlardan kaçının. Arayacağınızı söylediğinizde arayın. Onu çok fazla bekletmeyin. Düzenli ve dengeli olduğunuz sürece ilişkiniz ilk günkü ihtişamını koruyacak.